Merhaba arkadaşlar. Ara ara gezerek dövme yapıyorum, biliyorsunuzdur belki. Bugün öyle işte toplayıp götürdüğüm bütün malzemeleri size göstermek istiyorum. Yani bir dövmecinin olmazsa olmazları ne? Bir yerden bir yere giderken dövme yapacak olduğunda onları da görmüş olacağız. Hem de ne eksiğim var, neleri almam gerekiyor falan gibi sorularınız varsa buna da cevap vermiş oluruz bu sayede. Şimdi olmazsa olmazlarımızdan biri tabii ki de bilgisayar. Photoshop'u biliyor olmanız gerekiyor. Bunu kullanabilmeniz için tabii ki de bir fareye ihtiyacınız var. Bunları bilgisayar çantamıza alacağız. Bunu koyalım. Dik bir çanta olması gerekiyor. Bu dik çantaya boyalarımızı koyacağız. Kapaklarının kapalı olduğuna emin olacağız ama bazen şey olmayabiliyor. Farkında olmadan dökülebiliyor, yani açık olabiliyor. O yüzden dik bir çanta alıyoruz. Buraya da işte Dynamic, standart kullandığım boyayı alıyorum dik bir şekilde. İşte saf su, boyayı açmak için kullandığım şey. Gölge boyası da alıyorum. İşte gri tonu alıyorum. Beyaz yine almam gerekiyor. Beyaz ne? Bir dakika. Beyaz alıyorum. Gölge boyamı alıyorum. Başka bir gri tonu. Ya renklerden ana renkleri alabilirsiniz yanınıza. Tabii gittiğiniz yerde hangi dövme yapıyor olduğunuz da önemli. Temizleme köpüğü alıyorum. Yine bunu da yatay koymamamız gerekiyor. Dökülebilir çünkü şu şekilde. Bu arada bu şey bebek çantası. Kremi koymak için şeyi alacağız. Spatula ve bazen boya kurumuş oluyor ya da içinden çok az almak istediğimde bu şekilde karıştırma çubuğu alıyorum ben. Onunla koyuyorum. Şimdi bunları dediğim gibi hiç dökülmeyecek şekilde koydum. Şu an ben Sarayköy'e gidiyorum bu arada. Orada karı koca bir çiftimiz var. İşte onlara dövme yapacağım. O yüzden erkeğe yapacağım için yanıma tıraş makinemi alıyorum. Bunun yerine jilet de alabilirsiniz. Ama jiletin ben deriyi birazcık hırpaladığını düşündüğüm için tıraş makinesiyle almayı tercih ediyorum. Ara ara ucun. Tabii ki de makinemi alıyorum. Makinemi yalnız şu şekilde alacağım. Şöyle gel Fadiş. Gel. Şöyle bir çantam var benim. Daha doğrusu bu çanta 3 aşamadan oluşuyor. Ben yine gezerken, dövme yaparken hani kullanırım diye böyle bir çanta almıştım. Bu en kısa alanı. Bunun orta boyutu var. Bir de daha küçüğü var. Şimdi buna iğnelerimi, yine buraya sığan boyalarımı koyuyorum. Kremleri koyuyorum. Makinemi de şu şekilde hareket etmeyecek şekilde koyuyorum.
Daha sonra gel. Yanımıza tabii ki olmazsa olmazlarımızdan biri eldiven. Onu alacağız. İğnelerini de bu arada hepsini kutu kutu koymanıza gerek yok. İçinde mesela burada 5 RL var. 5 RL en çok kullanılan iğne. Şimdi ben gittiğimde o çifte dövme yapacağım ama birkaç kişi daha istiyordu. O yüzden minimal dövmeler isteyeceğini düşünerek birkaç tane koyuyorum bundan. Bunu kutuyla koyduğumda fazla yer kaplıyor. O yüzden sadece bu şekilde koyabiliriz. Zaten kapakları kapalı. Peçetemizi güzel bir şekilde koyuyoruz. Yanımıza yine rulo peçete de koyabiliriz. Düşünüyorum başka. Tabii ki de transfer jeli. Transfer jeli de olmazsa olmazlardan biri. Bunu da şu şekilde koyuyoruz. Yazıcımız olacak. Dur, yazıcıyı da göstereceğim ama. <laughs> Şimdi gideceğimiz yere çıktığımızı alıp da gidebiliriz. Fakat bu birazcık riskli çünkü daha küçük isteyebilir, farklı bir motif isteyebilir. O yüzden ben sürekli işte gezerken, dövme yaparken yazıcımı da yanıma alıyorum. Yazıcıyı aldıktan hemen sonra hiç unutmadan transfer kağıdı ve A4 alıyorum yanıma. Ve çizim yapmam gerekirse diye kalem ve yine vücut üzerine çizim yapmam gerekirse diye de şu şekilde bir kalıcı bir kalem alıyorum. Bunları da tabii az önce gösterdiğim gri çantaya koyacağım. Bunu en üstüne koyabilirim. Islak mendil alıyorum. Bir de son olarak şey alacağım. Kol sehpam. İstanbul'a son gittiğimde kol sehpasını yanıma almadığım için çok zorlandım. Zaten bu kısalabiliyor. O yüzden olabildiğince kısa tutup bunu da yanımda götürmem gerekiyor. Başka? Galiba bu kadar. Kol sehpasını temizlemek için ıslak mendil alıyoruz. Yine vücudu temizlemek için hijyenik sabun ve içme suyu karışımı olan şu spreyi alıyoruz. Normal kabı götürmüyorum ben vazelini giderken. Çok daha zor oluyor, yer kaplıyor. Şu şekilde tek kullanımlık vazelin alıyorum. Dövme yaparken kullanıyoruz biliyorsunuz. Uyuşturucu krem alıyorum. Anestol ve lidokain. Lidokaini yaptıktan sonra, dövmeyi yapıp ilk kat attıktan sonra sürdüğümde oldukça işe yarıyor. Bunları da şöyle koyalım. Bir de ekstra olarak yanımıza streç almamız gerekiyor. Dövmeyi yaptıktan sonra kapatmamız için. Üzerimizin batmasını istemiyorsak yanımıza önlüğümüzü de alıyoruz.
Eğer piercing müşteriniz varsa, daha öncesinden haberleştiyseniz yanınıza işte piercing makası, piercing iğnesi ve malzemelerini alabilirsiniz. Benim şu an için yok, o yüzden yanımda ekstra olarak piercing malzemesi götürmeyeceğim. Olmazsa olmazlarımızdan biri tabii ki de pota. Büyük ve küçük olmak üzere bir sürü boyutta alabilirsiniz yanınıza. Ve daha sonra böyle kapatabilirsiniz dökülmemesi için. Ekstra olarak müşteriye satmanız gereken bazı şeyler var. Daha doğrusu satmak zorunda değilsiniz ama onlar isteyebiliyorlar. Hani yanınızda varsa alalım diye. Bunun içeriğinde ben daha önce de bununla ilgili bir video çekmiştim. Soft vazelin duşa girerken sürülmesi için, temizleme spreyi, içinde hijyenik sabun ve içme suyu olan ve dövme bakım kremi var. Bunları bu şekilde poşetliyorum. Müşteri istediğinde bu şekilde benden satın alabiliyor. 30 liraya satıyorum. Bunu da yanımıza alıyoruz birkaç tane isteyen olursa diye. Bakıldığında şöyle bir şey oluyor. Bir de peçeteleri atmak için bir çöp poşeti götürüyoruz. Ve vantilatör götürüyoruz. Elektrik bulduğumuz her an, klimanın olmadığı her an açabilmek için. O zaman gidelim. Bugün hava olabildiğince sıcak. Denizli merkez ne kadar sıcaksa Sarayköy oradan yaklaşık bir 5-10 derece daha fazla sıcak. Ne yapacağız bilmiyorum açıkçası. Umarım klima vardır. Zaten vantilatörü o yüzden yanımıza aldık. Olası bir durumda açarız diye. Öyle gidiyoruz şimdi. Gezerek dövme yapmanın avantajları ve dezavantajlarından bahsetmek istiyorum. Fakat düşündüm de herhangi bir avantajı yok. Yani dezavantajları var. Kendi stüdyosu olan biri için gerçekten çok konforsuz oluyor. Tabii ki de konfor alanından çıkması gerekiyor insanın, evet, ama birincisi çok yorgun oluyorsunuz. Sürekli işte araba kullanıyorsanız işte trafik yoruyor, insanlar yoruyor yolda. İkincisi sürekli yol masrafınız oluyor. Ve bu yol masrafını eğer müşterilerden çıkarmıyorsanız, mesela normalde 200 liraya yaptığınız dövmeyi 300 liraya yapmıyorsanız zarara girmiş oluyorsunuz. Üçüncüsü, yaptığınız dövmelerin işte kalitesi diyeyim ya da ona vereceğiniz emeği daha zor veriyor oluyorsunuz. Kalitesini normal stüdyodaki gibi tutmanız gerçekten zor oluyor çünkü her şey dağınık. Yani her şeyi önce ayarlamanız gerekiyor arabaya. Daha sonra dövme yapmaya başlamanız gerekiyor. Tabii sabit bir stüdyosu olan biri için gerçekten bu çok zor oluyor. İşte o neredeydi, bu neredeydi? İşte hadi elektriği yapalım. Bu sefer mesela motif aynı boyut çıkmıyor. Hadi bir defa daha çıkaralım falan. Gerçekten konforsuz oluyor. Ben şu an tatobüs olayını Ara ara yapmaya karar verdim. Normalde fikrim şuydu. Yaz dönemleri işte okul bitince ki bitti. İşte çıkacağım Denizli'den İzmir, Aydın. Daha sonra belki İç Anadolu, Ankara'ya giderim. Sonra belki yine gün sayısı belirlemeksizin hani kafama göre Karadeniz turu yaparım falan diye düşünmüştüm. Bu süreçte hiç Denizli'ye gelmeden bütün Türkiye'yi gezmeyi planlamıştım. Fakat bu gerçekten çok zahmetli. Çünkü bu arabanın içinde yaşamak durumunda kalıyoruz ve eşyalarımız da oluyor. Benim araba kısa şase ve her eşyayı doldurmak ya da işte bir şeyi aldıktan sonra dövme malzemeleriyle bunu ayırmak gerçekten zor oluyor. O yüzden sadece kısa süreler içerisinde gezerek dövme yapmanın daha doğru olacağını düşünüyorum. Ve işte 3 günlük bir gezide dövme yapmaya çalışmaktansa bir ortamda 3 hafta kalacaksak bunun bir haftası dövme yapmak daha kolay. Ya da dinlendikten sonra dövme yapmak daha kolay. Çünkü gerçekten yapamıyorum. Çok yoruluyorum. Yorulduğumun karşılığını alamıyorum gezerken. Bunu belki ilerleyen zamanlarda işte malzeme ücretine ek olarak müşteriye söylediğimde ve kapora aldığımda yapabilirim. Şu an gittiğim çiftin yanına şu şekilde gidiyorum. Öncesinden bana kapora gönderdiler. İşte yapacağım dövmeyi daha önce konuşmuştuk. Az çok hani ne yapacağımız belli. Kapatma dövme yapacağız. Belli bir kapora gönderdiler. Ona istinaden gidiyorum. Ama bunu ayarlamadığınızda gezerken yine iptal edebiliyorlar. Gittiğimiz şehirdeki insanlar bugün müsait değilim diyor ya da işte işim çıktı diyor. Siz normalde onun için gitmiş oluyorsunuz ama o orada olmuyor falan. O yüzden çok zor oluyor. Dediğim gibi gezerek dövme yapma işi zahmetli, yorucu ve kazanç yönünden gerçekten sabit stüdyo gibi değil. O yüzden düşünülerek yapılması gerekiyor. 2-3 kişi olursanız, arabayı başka biri kullanırsa, etraf toparlayacak birileri varsa falan ya da araba daha büyükse, işte yatıp uyuduğunuz yer, işte eşyalarınızın, kişisel eşyalarınızın olduğu yer farklı ve dövme yaptığınız yer farklıysa yine sorun yok. Ama benimki gibi küçük bir arabada çalışmaya çalışırsanız gerçekten yıpratıcı oluyor.